Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bir soğuk espri, kötü espri yarışmasında sizlerle beraberiz. Bugün Alper ve Fırat yarışacaklar. Bakalım Yosun'u kim yiyecek? Alper biliyorsunuz bir süredir Mediacraft ailesi fakat hala ve hala Yosun tadamadı. Kendisine Yosun tattıramadığım için.
İnşallah tatmayacağım.
İnşallah tadacak.
İnşallah.
Evet.
Elimden geleni yapacağım bunun için.
Ben de bugün inanmayacaksın ama seni tutuyorum Fırat.
Böyle dediyse gördün o yosun ben de kardeşim. Biliyorsunuz artık yani. Artık biliyorsunuz.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Başlayalım, başlayalım hadi.
Eller dik. Şu şekilde. Hazır mısınız?
Haydi.
Çok da tecrübeli değilim bu arada.
Geldi. Bu kötü espri ne demek istiyor? Bayağı zor.
Ben adamı tanımıyorum ki.
Biraz matematik değil de biraz bilgisayar bilmeniz gerekiyor.
Bir saniye.
İsmi neydi ya bunun?
Ha?
İsmini bilmiyorum ki ben. Bulamam bunu.
Şey ya işte.
Ne?
Ne adı?
Yani Yüzüklerin Efendisi'ndeki Hobbit de.
Hobbit. Tamam. Hobbit'i bilsen yeter.
Ha, Hobbit'i bilmemiz yeterli mi?
Hobbit'i bilsen yeter.
Ha.
Hob Megabyte.
Ha?
Ho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
İşte Hobbit. Ho Gigabyte mi?
Byte. Bit.
Bak bit.
Bit.
Hobbit. İşte ho Megabit.
Bir şey
Ho megabit mi? Öyle bir şey Melih.
Bitti süre ya. Süre bitti ya.
Ya bir şey söyleyeceğim ama bak. Bak. Hobbit. Hobbit.
Hobbit.
Yani gigabyte dedin sen.
Bence aslında ama
Şaka şaka yapıyorum. Yok. Ben buna puan veririm. Çünkü gidiş
eyvallah kardeşim.
Ya hoca böyle şey mi olur
Hayır hayır.
ama abi gidiş
ya?
Orada biz yendik yani. Alper bir şeyler yaptı ya. Hadi geçelim ikincisine.
<laughs> sen de yapmış olsan seni de kabul ederdim.
Tamam tamam.
Seni tutuyorum ama yine de <laughs> yani yok yok, mantık doğruydu bence de.
<laughs> Yok ama. Okeydi.
Heh.
Bence de. O yine indir.
Bak Alper'cim arkadaşlar da biliyor. Gerçekten Melih benim hiç yanımda olmaz kardeşim.
Geldi.
Şimdi.
Ya saçma ama hani sarışın değil de siyahşın mı ne?
Sarışın
Sarışın siyah. Siyah.
siyah hiç girme.
Siyaha girmiyorum.
Kaç tane şın var?
He 1 2 3 o atıyorum 10 10 sarışın mı?
Boş ver.
10 şın. 10 sarışınlar.
Sarışınlar.
Ha.
Bak biz de bunu da kabul ettik.
Biz de bunu kabul ederiz
Biz de
Ha tamam o
abi.
bunu kabul ettik
zaman
Biz de bunu kabul ederiz abi.
Alper'cim.
okey tamamdır.
Sarışınlar.
Sarışınlar süpermiş. Var.
Eyvallah.
Bence adam gayet iyi bu arada.
Adam gayet iyi de sen de çok var ya bir şey diyeyim mi?
Ben bunu internetten buldum abi. Hiçbirini ben kendi ismim değil. Hepsini internetten buluyorum.
Olsun. Bunları bulmak da bir şey. Bunu yapanlara da zaten hiçbir şey demiyorum. Onlara büyük tebrik.
Aynen.
Durum 1-1. Geldi 3. soru. Bakalım kim kazanacak?
Enerji çatala. Ya bunu adamın adı ne ya?
Ne?
Ben de çok alakalı değilim futbolla ne?
Bu adamın adı ne? Ben de değilim. Adamın adı ne?
Percy.
Hem. He.
Sen de.
Two Percy.
Aa, ya.
<laughs> One Percy, two Percy.
Ya çok kolay. Van Persie nasıl bir şey tanıyamadık ya böyle?
Oğlum yaşlanmış mı bu kadar?
Evet ya baya.
Ben PlayStation'da bıraktığımda bu gencecik adamdı.
<laughs> Ben yeni
Evet PES 2007'de böyleydi.
<laughs>
öğrendim bu arada ismi. <laughs> O yüzden sıkıntı yok. One Percy, two Percy diyerek Fırat 2-1
Evet.
Ya çok kolaydı bu ya.
kolaydı. Ya.
Şey de olabilir ama. Cars Percy de olabilir mesela.
Ha?
Van. Hani neyse.
Tamam devam edelim.
Tamam.
Hani o da söylenebilirdi yani.
Tamam
Espri
Sen bu yosunu
bir.
o da.
yiyeceksin. Anlaşıldı.
<laughs> Geldi.
Alper bu yosunu.
Portakallı.
Portakal.
Ne olmuş portakal?
Hani sıkılmış portakal. Sıkılmış portakal.
Biraz daha sıkılmış portakal.
Evet.
Sıkılmış.
Ne oldu lan portakaldan?
Portakal suyu.
Ha.
Sıkılmış portakal suyu.
Yani taze sıkılmış portakal suyu.
Taze sıkıl.
Portakal suyu.
He.
Hem sıkılmış portakal var, erikli demişler su oldu vallahi diye.
Okey. Evet.
Taze sıkılmış
Evet.
He.
portakal suyu.
Güzeldi. Güzeldi.
Güzeldi.
Müthiş. 2-2 oldu.
Evet.
2-2.
2-2.
Oo, çekişmeli.
2-2 oldu.
Evet.
Fırat Sobutay tahtından olacak mı?
Heyecanlandım şu an.
Son soruyu bu arada biraz yine futbol bilgisi gerekiyor.
O zaman bize önceden o bilgiyi
<laughs>
Verdim şu an söyledim ben.
alalım biz.
Geldi.
Abi adam görünmüyor ki. Dur. Suratını Pele.
Pele diyor ya.
Ne? Kim o?
Ture.
Türe.
Kim?
Yaya Ture, arabalı Ture. <laughs> Bunu biliyordum Yaya Ture. Barcelona'nın yıldızıydı bir zamanlar.
Evet.
Aa, işte bu.
Ve Alper'e ilk defa yosun yediriyorsun ama.
Evet.
Ha?
Gel bakalım Alper'cim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ersen abi çağırıyor abi.
Sana müjdem var sana.
<laughs> Gel gel.
Müjdem var gerçekten.
Nedir?
Söyleyeceğim. Ye söyleyeceğim.
Gel.
Ye harbi söyleyeceğim.
Hepsini abi ben Yosun'a böyle ayağım değince şey oluyorum.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ya at ağzına. At, bir şey olmaz.
At ağzına. Abicim
Hepsini.
Yahu at be oğlum, bir şey yok.
hepsini. At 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 at.
At bir şey.
Hepsini atlayayım da böyle
At at.
Yahu at, bir şey olmaz.
Pazarlık yok. Çiğne. Çiğne çiğne çiğne.
Müjdemi söyleyeyim. Onun tarihi geçmişti biraz. <laughs> Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Şu an ekranda görüyorsunuz. Termal kamerayı test ettik. Çok da güzel video oldu.
Müthişti.
İzleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.